Oh my god, it's the Mad Beat.
Sanalika Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sanalika'nın bomba haberiyle gündeme başlamak istiyorum. Ünlü fenomen Sanalika sokaklarında. Ama bir sorunumuz var. Caddeleri tozu dumana katmış. Yolunu kaybeden kullanıcıya yardım et. Sen de bizimle eğlenceye katıl de.
Yarışmaya sen de katıl. En güzel videolarınızı bekliyoruz.
Merhaba, Sanalika'ya hoş geldiniz. Konuşabilmek için mail adresinizi doğrulamalısınız. Mail doğrulamasının ardından altta bulunan kutucuğa yazı yazarak konuşmaya başlayabilirsiniz. Bana ihtiyacınız olursa diye size arkadaşlık isteği gönderdim. Sol altta bulunan ikinci panele tıklayarak istekler kısmından onaylayabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olduğunda seslenin, hemen koşarım. Beni takip ederseniz caddeye ulaşmanıza yardımcı olacağım.
Bir, çok sıkıldım. İki, senden çok var beni mi buldun şimdi, çok işim var.
Sanalika bura hadi aramıza gel. Filmini yapar yönetmenler. Dans eder herkes monitede. Sergide ressamlar kulübünde. Bitmez her gece devriyeler. Güvenlik sağlar süvariler. Filmler başlıyor Fethiye'de. Götürür seni ora rehberler. Yazıyor yazıyor gazeteciler. Bak çiziyor ressam bizim için hep. Gidiyor geliyor süvariler. Yapıyor bu işi müzisyenler. Binlerce ürün var, kontrol et. Tarzını seç ve de kombine et. Arabanı al hadi keyfine bak. Cadde on üçte garaj kafede.
Sanalika bura hadi aramıza gel. Filmini yapar yönetmenler. Dans eder herkes monitede. Sergide ressamlar kulübünde. Bitmez her gece devriyeler. Güvenlik sağlar süvariler. Filmler başlıyor Fethiye'de. Götürür seni ora rehberler.
Wow yani. Daha iyisini göresiye kadar en iyi video bu. Eğlenceye katıl. Bu oyuna başla.
Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.